Ali Karahasanoğlu, tutuklanan psikiyatr ve Gümüşel Hoca'nın başına gelenler. İstanbul Sözleşmesi hatta ondan birkaç yıl öncesinden itibaren Türk toplumunda çok çok istisnai karşılaşacağımız aile içinde evlilik haram olan bireyler arasında ilişki, taciz iddiaları yaygın şekilde dillendirildi. Sonrasında şurada küçük yaşta çocuğa tecavüz, burada dindar birisinin talebesine taciz gibi dinimizde asla hoş görülmeyen, dünyada da ahirette de çok büyük cezaya muhatap olunmasını gerektiren suçların yaygınlaştığı yönünde olaylar anlatılmaya başlandı. Bu olaylar hiç yoktur, sayısı sıfırdır demiyorum. Ama küçük bir camiye gelen 6-7 yaşındaki kız çocuğuna diğer öğrenciler de varken tacizde bulunduğuna dair nice iftiralarla ilgili dosyaları satır satır okudum. İnanmadım, inanamadım. Her birisinde suçlanan kişiyle suçlayan kişi arasında bir takışma, bir ihtilaf. Sonrasında bu yönde bir isnat. Son örneği de Yusuf Ziya Gümüşel Hoca'nın kızının küçük yaşta, küçük yaş deyip geçmeyelim, İddia 6 yaşındayken evlendirildiği yönünde evlendirildiği öne sürüldü. Babam bu evliliğe onay vermiş, anne onay vermiş. Hatta damat konumundaki kişi de Kur'an kursu hocası olması hasebiyle hedef tahtasındaydı. Toplumun dışında korunaklı kalelerde yaşamıyoruz. Günümüzün tamamı insanların içinde geçiyor. Hani dini bilgisi olmayan ailelerde şu yanlış bu yanlış olur da çok istisnai de olsa bazı tasvip etmediğimiz fiiller işlenir de dindar bir ailede 6 yaşında bir çocuğun evlendirilmesi mümkün değil. Bu insanların içindeyiz. Duymadık, muhabbetinden haberdar olmadık, görmedik dedik, itiraz ettik. Böyle bir olayın yaşanma ihtimali sıfır dedik. Olayla ilgili olarak 6 yaşında evlendirildiğini iddia ederek ortaya çıkan ve bunu söylediğinde 22 yaşındaki kızın görüştüğü bazı şaibeli isimlerin soruşturulması gerektiğini hatırlattık. Bir savcının kızı ile iftira atan kızın dostluğunun arkasında neler olduğunun araştırılması gerektiğini hatırlattık. Bir radyocunun 6 yaşında evlendirildim diyen kıza 21 yaşındayken altınlarını da al kaç muhabbetinin mutlaka araştırılması, tarafların soruşturulması gerektiğini ısrarla belirttik. Ve şimdi geldik. Yusuf Ziya Gümüşel Hoca'ya iftira atanların da kabul ettikleri 20 kadar benzer şaibeli olayın bir profesör tarafından tıbbi imkanlar kullanılarak organize edildiği, bilinmeyen daha başka onlarca olayın da yaşanmış olabileceği kamuoyuna açıklandı, profesör tutuklandı. Son olayı biraz daha ayrıntılandıralım. Olayın merkezindeki isim İstanbul Çapa Tıp Fakültesi Çocuk Psikiyatrisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Süleyman Salih Zoroğlu. Çocuk hastalarına uyuşturucu ilaç verip manipüle ederek ailelerini cinsel istismarla suçlattığı iddiasıyla tutuklanmış.
Savcılığın ciddi bularak hakime sevk ettiği, mahkemenin de delillerin yeterli olduğu kanaatine vararak tutukladığı Profesör Doktor Salih Zoroğlu, Bakırköy'deki özel kliniğe getirilen onlarca çocuğa disosiyatif, çoklu kişilik bozukluğu teşhisi koymuş. Hemen belirtelim. Yusuf Ziya Gümüşel Hoca'nın kızı da 6 aylık hamileyken düşük yapmış. Kocası ve ailesi tarafından psikolojik destek verilmek istenmiş. Ama o bazı kişilerin tavsiyesiyle yönlendirildiği bir psikiyatra gitmişti. Psikiyatra gittikten sonra da beni 6 yaşında evlendirdiler. İşte bu da fotoğrafı gibi uçuk iddiaları gündeme getirmeye başlamıştı. Düğün fotoğrafı diye gösterdiyse halen bekar olan diğer iki kız kardeşinin de hafızlık merasiminde giydiği beyaz elbiseden ibaret. Tekrar dönelim Profesör Salih Zoroğlu olayına. Tespitlere göre ameliyat öncesinde sadece ve sadece hastane ortamında verilebilen anestezi amaçlı ketamin isimli ilaç profesör psikiyatrımız tarafından hayvanlarda kullanılan oranda çocuklara verilmiş. Bu yüksek dozda verilen ilaçlarla çocuklar onlarca kişilikleri olduğuna inandırılmış. Devamında daha vahimi aile bireylerinin cinsel istismarına maruz kaldıkları ve bu istismarı bilinçaltına gömdüklerine inandırılmış. Hatta Profesör Zoroğlu'nun etkisine giren bazı çocukları annelerini, babalarını zehirleyip öldürmeye ikna etmeye çalıştığı dahi öne sürülüyor. Tüm bunlar mümkün mü? Bir profesör tutuklandığına göre mutlaka bilimsel görüş alınmıştır. Bunların mümkün olup olmayacağı araştırılmıştır. Yusuf Ziya Gümüşel Hoca'nın kızının bir stres döneminden sonra müracaat ettiği psikiyatri görüşmeleri sonrasında tıpkı Salih Zoroğlu'na isnat edilen suçlamadaki gibi garip iddialarla gündeme geldiğini, ailede hiç kimsenin bu iddiaları kabul etmediğini, hatta aynı evde yaşayan ikisi kız üç kardeşin de iddialarının kesinlikle yalan olduğunu açıkça beyan ettiklerini gördük. İftiraların etraflıca incelenmesi çağrısında bulunduk. Önce Ali Bey sen de çok safsın ile başladılar. Sen neyin kafasını yaşıyorsunla devam ettiler. Sonunda bir hocaya, onun dört çocuk annesi eşine, damatları konumundaki bir hocaya ahlaksızca iftiralarını alçakça söylemlerle sürdürdüler. Olayın arka planının araştırılması gerektiğini söyleyen bizler dahi tecavüzcülükle suçladılar. Biz tekrar psikiyatri Zoroğlu'na dönelim. Tutuklanmaya sebep olan tespitlerin baş halkasındaki olayda 15 yaşındaki bir kız çocuğu düşük yapan Yusuf Ziya Gümüşel Hoca'nın kızının yaşadığının çok daha azı bir stres yaşar. Derslerindeki başarının düşmesi ve içine kapanması nedeniyle annesi kızını Zoroğlu'nun kliniğine götürür. Teşhis yüzlerce benzer olayda laik seküler psikiyatrların kolaycacık koydukları çoklu kişilik bozukluğuydu. Sebep de 15 yaşındaki kızın küçük yaştayken öz babasının cinsel istismarına maruz kalmasıydı.
Psikiyatra götürülen küçük kız bu teşhis ve kullandığı ilaçlar sonrasında daha da kötüleşir. Özetleyerek geçelim. Ailenin şüphesi üzerine kızlarına anestezide kullanılan ketamin isimli ilacın enjekte edildiği öğreniliyor ve iş anlaşılıyor. Bu sefer profesör anneyi de öz çocuğuna istismarda bulunmakla suçluyor. Verilen yüksek dozlu ilaçla çocuk bu yönlendirmeye inandırılıp savcılığa bile gidiyor. Tıpkı Yusuf Ziya Gümüşel Hoca'yı kendi öz kızının iftira ederek savcılığa vermesi gibi. Ama bu sefer küçük küçük ayrıntılardan şüphelenen savcı başka hastalarla da görüşerek olayın arka planını öğrenmeye çalışan aile sonunda kumpası ortaya çıkarıyorlar. Benim şimdi beklentim Yusuf Ziya Gümüşel Hoca'nın kızının iftira öncesinde görüştüğü kişiler, gittiği psikiyatr, dostluk kurduğu ve bu kadar ciddi bir suçlama içeren dosyada ismi bile belirtilmeyen ve bir savcının kızı diye tanımlanan kişi, altınları al kaç diyen radyocunun ifadelerine başvurulması ve gerçeğin ortaya çıkarılması.